Zamanda sanatçısı İstanbul'a gelmiş.
Evet.
Eserler ortaya koymuş. Hatice Sultan'la mektupları olan böyle ilginç bir zat. Aynı zamanda bir gravür ustası. Haremi de gravür olarak çalışmış. Meşhurdur, birçok kitapta vardır. Yani çok rahat.
Merling ünlü.
Tabii Melling haremi yazın, hemen o gravür gelir internette.
Evet. Evet.
Şu an seyircilerimizin elinin altında varsa internet. Mesela o harem gravürünü bir incelesinler.
Hı hı.
Bakın yani böyle söze gerek yok. Her şey ortada.
Ne var o gravürde?
Gravürde ne var? Keşke getirseydim, bu da canlı gösterseydim. Kat kat bir hanımlar hiyerarşisi var.
Kitabında var.
Burada var mı?
Ha,
Var.
Şunda
<laughs>
harika.
mı yoksa?
Hayır, hayır.
Hemen gösterelim.
Öbüründe vardır.
Hemen siz bulabilirseniz.
Hemen açalım. Aslanım siz bulun, hemen şöyle canlı yayında gösterelim onu.
Hemen gösterelim. Çünkü seyircilerimizin anlayabilmesi açısından görsel çok önemli.
Kat kat. Tabii görsel çok önemli.
Siz devam edin.
Buyurun.
Hanımlar hiyerarşisi.
<laughs>
İşte alt katta ne olur? Yani bütün hanımların toplandığı bir ortamda bir üniversitenin kredi yurtlar kız bölümünden herhangi bir konağa kadar sofralar kuruluyor alt katta.
Hı hı. Evet.
Yemekler hazırlanıyor. Koşturan hanımlar var. İşte en üst katta yataklar seriliyor.
Hı hı.
Yataklar toplanıyor, yerlerine şilteler konuluyor. Böyle bir koşturuyor. Orta katta namaz kılan hanımlara ait bir bölüm var.
Evet.
Tabii çok böyle küçük küçük detaylar olduğu için ben ona hep bakardım böyle uzaktan. Allah Allah, yani bir erkeğin, bir yabancının böyle bir bayan yerine girmesi zaten mümkün değil. Bunu nasıl çizmiş diye düşünürdüm.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Geçtiğimiz yıllarda bir gün daha detaylı bakayım diye hafif de böyle büyüteç kullanmadan da görüyorsunuz zaten. Namaz kılan hanımlara daha bir dikkatli baktım. 8-10 hanım namaz kılıyor. Namaz kılanların bir kısmı ayakta, kıyamdalar.
Evet.
Ama eller erkekler gibi göbek altı. Bir kısmı rükuda eğilmişler. Bir kısmı secdede, 3-4 tanesi tekbir alıyor. Tekbir alanların hepsi eller bu şekilde tekbir alıyorlar.
Allah Allah.
Yani Melling dahil harem hakkında yazı yazan bu yabancı oryantalist erkeklerin hiçbiri değil hareme girmek, namaz kılan bir hanım bile görmüş değiller.
Hı hı.
Evet.
Evet.
Bu tam sizin bahsettiğiniz değil.
Bu benim bahsettiğim değil, bu başkası.
Bu Melling, Melling'in evet.
Tabii Hatice Sultan'ın bir kabul sahnesi bu. Bu bir başka.
Hemen tabii seyircilerimize de gösterelim.
Tabii.
Yönetmenim diyor ki biz de görelim.
Bu benim anlattığım gravür değil, bir başkası.
Evet. Evet.
Kabul sahnesi. Ama bu da onun bir benzeri ama çok katlı bir harem. Çünkü harem çok katlı bir yapıydı.
Hı hı. Evet.
Ahşap aksamlı bir yapıydı. Yani şimdi bunu gören kişi ne diyecek? Allah Allah, bu kadar bayanın olduğu yere girmiş herhalde, görmüş çiziyor diyecek.
Evet.
Fakat oradaki sahneden yakalıyoruz ki yani değil hareme girmek, namaz kılan bir hanım bile görmemiş bunları yani.
Evet. Peki harem, yani siz sonuçta tarihçisiniz, sanat tarihçisisiniz aynı zamanda. İstanbul'da yaptığınız o gezileri, Türkiye'nin dört bir yanında verdiğiniz konferansları da ben de yakından biliyorum. Nedir harem Allah aşkına? Biz bu kadar ecdadımızı şanlı olarak tarif ederken böyle bir daireleri mi varmış ki şehvet düşkünlüklerini orada gideriyorlar, öyle diyelim. Herkesin anlattığı, herkesin zannettiği harem gerçekten zannedildiği gibi bir yer mi? Yoksa mahremden gelen bir yer mi?
Tabii kelime anlamına indiğimiz zaman zaten tamamen zıtlıklarla karşılaşıyoruz.
Evet.
Ben birkaç kare getirdim. Arzu ederseniz yansıyabiliyorsa mesela ilk kareyle başlayalım buradan.
Buyurun, buyurun. İlk kareyle başlayalım. Sevgili seyirciler, evet.
Çünkü haremi görmek için öyle yani Sanal bir gezi yapmamız gerekiyor.
Sevgili seyirciler, şimdi Talha Uğurluel bize haremi de anlatacak. Arkasından da Kanuni'yi anlatacak. Bu arada Aslı Hanım'la da konuşmaya devam edeceğiz. Buyurun. Söz sizin, ekran sizin.
Evet.
Arkadaşlar ilk kareyi versinler ekrana.
İlk kareyi bir gönderebilirse arkadaşlarımız. Çünkü evet, ilk karemiz burası.
Evet.
Şimdi bakın bizim yanlışımız şu. Biz kendi tarihimizi öyle mi?
Kalkabilirsiniz. Tabii buyurun.
Biz kendi tarihimize bugüne kadar yabancı gözlerle bakıyoruz. Gerçi Aslı Hanım bizden bir yabancı olarak ben hasrettim böyle gözlere. Çok memnun oldum. İyi ki varsınız.
Allah razı olsun.
Şimdi bak mesela saray deyince ne geliyor aklımıza?
Hı hı.
Yani genelde şu geliyor işte, bir kral, bir kraliçe, bir de onlara hizmet eden yüzlerce hizmetçi. Öyle değil mi? Yani sokaktaki insanımıza sorsak saray deyince ne geliyor aklınıza? Bu gelecek.
Evet.
Yani çocukluğumuzdan beri Avrupalıların bize anlattığı masallardaki pamuk prenseslerin yaşadığı saraylar, uyuyan güzeller.
Evet. İşte Binbir Gece masallarında onlar anlatılıyor.
Evet, aynen.
Doğru mu Aslı Hanım?
Bizde hiçbir zaman böyle bir saray olmadı. Mesela bizdeki Sarayı Atik Edirne Sarayı'dır. 2. Murat'ın yaptırdığı saray.
Hı hı.
Sarayı Cedid de budur. Ya şimdi mesela Topkapı Sarayı ile alakalı senaryolara bakıyoruz. Topkapı Sarayı, Topkapı deniyor. Bir kere Topkapı Sarayı ismi 1. Mahmut'tan sonra başlamıştır. Mesela Kanuni hiçbir zaman Topkapı Sarayı demedi buna.
Nedir adı?
Hürrem Sultan Topkapı Sarayı demedi. Bunun adı Sarayı Cedid'tir yani.
Hı hı.
Ve iki avludan oluşur bizim sarayımız. Edirne'deki de bu da.
Saray-ı Cedid, Türkçe karşılığı Yeni Saray, bu kadar.
Yeni Saray. Sarayı Atik eski saray.
Herkes anlatsın. Evet.
Üsküdar'da vardı ya Atik Valide, Cedid Valide, Yeni Valide, Eski Valide camileri.
Atik Valide, evet. Aha.
Birinci avlu şudur, Birun. İkinci avlu budur, Enderun. Birun devletin dış hizmet avlusudur. Yani nedir bu dış hizmet avlusu? Bakın Adalet Kulesi var. Divan-ı Hümayun burada toplanıyor. Zülüflü Baltacılar Dairesi var. Matbaa Amire denilen mutfak var. Yani devlet ve dünya burada yönetiliyor. Burası ise Enderun. Adı üzerinde Derun bölge. Yani bugün anlayacağımız dille Osmanlı'nın kozmik avlusu burası.
Hı hı. Hı hı.
Yani buraya öyle kolay kolay kimse giremez.
Kozmik oda değil, kozmik avlu burası yani.
Kozmik avlu.
Evet.
Yani çok net bugün herkes bu tabirle anlar neyin ne olduğunu.
Aha, aha.
Burası Enderun, Derun bölge. Buraya kolay kolay kimse giremezdi. Ya burası Enderun öğrencilerinin yaşadığı bir avluydu. Yani bugün az çok Osmanlı tarihine vakıf kime sorsanız herkes bunu söylüyor.
Evet.
Osmanlı'da harem bir avluydu. Harem bir okuldu, Enderun bir okuldu diyecekler. Burası şu gördüğünüz binaların tamamı erkek öğrencilerin okuduğu binalardı.
Evet.
Şu kısımsa kız öğrencilerin okuduğu binalardı.
Evet. Bu erkek öğrenciler nereden, kız öğrenciler nereden? Ailenin çocukları mı?
Aynen. Tabii. Yani Osmanlı coğrafyasına, ırkına, diline, dinine, rengine bakılmaksızın sadece kabiliyetlerine göre seçilirdi bu öğrenciler ve burada istihdam edilirlerdi.
Hı hı.
Yani köle olarak bir yerden getirilme de vardı, savaş ganimeti olarak gelme de vardı. Ailelerin bizzat isteyerek verdiği de vardı.
Hı hı.
Yani devşirme zaten apayrı bir konuşma konumuz. Yani böyle aileler ağlıyor, çocuklar zorla koparılıyor. Yok böyle bir şey.
Evet, çalma falan yok yani.
Yok yani bakın.
Osmanlı gerçekten bu kadar, mesela bir seyircimiz diyor ki bu kadar gaddar bir padişahımız olabilir mi? Kanuni'den bahisle.
Yani şimdi Sokullu Mehmet Paşa mesela Bosna'dan alınıyor. Bosna Fatih tarafından fethedildiğinde o günkü Bogomil Hristiyanları 10.000 kişi aynı anda Müslüman olmuş.
Hı hı.
Bugünün Boşnakları yani bizim canımız.
Evet.
Evlatı Fatihan 3 şey istiyorlar Fatih'ten. Bir de şu, çocuklarımızın İstanbul'da eğitim alma hakkı.
Hı hı.
Düşünün yani, bu çok önemli. Osmanlı dünyanın en büyük devleti ve burada okutulabilmek, hele Enderun'a girebilmek, hele hele dünyanın 2 numaralı insanı sadrazamlığa kadar yükselebiliyorsunuz burada eğer kabiliyetliyseniz ve burada başarılı olmuşsanız. Erkek öğrenciler burada okuyor. Küçük oda, büyük oda, seferliler, kuşhane, hazine, kilerhane ve 7.
Evet.
sınıf Hırkayı Saadet.
Hı hı.
Kabiliyetine göre yani belli bir yeri dolduran taşraya tayin edilir. Ama çok kabiliyetli olan en son buraya kadar gelebilir.
Hı hı.
39 has odalı öğrenci. Bakın şu gördüğünüz kanat yatakhane. Bugün tabii şimdi Topkapı Sarayı'nı gezen insanlarımız şöyle geziyorlar. İşte ben mesela gezi yapıyorum.
Hı hı.
Hocam bu sarıların hepsi altın mı? Bu elmas gerçek mi?
Evet.
Ya bunların kolları bu kadar uzun muymuş? Ya böyle Topkapı Sarayı turu olmaz. Ya biz buraları gezerken vitrinleri geziyoruz.
Evet.
Vitrinler değil. Bu dairelerde kim yaşıyordu, ne oluyordu? Bizim bunları konuşmamız lazım.
Evet.
Yani acilen sarayda böyle bir düzenleme şart.
Bir de bir şey burada bir dipnot ekleyebilirsem, bildiğim kadarıyla Edirne'de hem Atik Saray vardı hem Yeni Saray vardı ve İstanbul'da öyle diye biliyorum.
Peki zaman, buyurun Aslan. Buyurun.
Çünkü mesela
Güzel bir konuya değinecek, evet.
Hı hı.
padişah vefatından sonra onun eşleri oraya nakledildi.
Hı hı.
Çok doğru.
Veyahut da ondan önce mesela Valide Sultan bir yani orada bulunuyordu. Oradan oğlu eğer Sultan yükselirse oradan gelip Topkapı'da
Tabii.
Bakın mesela ben bu detayı
Tabii.
bulunurdu.
bilmiyordum.
Mesela Aslı Hanım'ın
Utanıyorum yani kendi adıma ama
Ay estağfurullah.
bahsettiği, tabii Aslı Hanım'ın bahsettiği hadise bugün Süleymaniye Camii ile İstanbul Üniversitesi'nin bulunduğu yerde bulunan Atik Saray'dır.
bu önemli bir hadise yani. Hı hı.
Yani Fatih İstanbul'u fethettiğinde öncelikle Atik Saray denilen oraya bir yer yapılır.
Evet, önce o.
Fakat dünya ve devlet ancak buradan yönetilir diye buraya da bir yönetim merkezi yapılır.
Çok güzel.
Ve Kanuni'ye kadar hiçbir padişahın hanımı buraya girmez ve giremez. Onun için
Kanunda ne değişir de hanımlar oraya
Hürrem,
tabii
girer?
Hürrem.
Hürrem Sultan'dan itibaren ilk kez
Evet, Hürrem Sultan.
Evet.
Valide Sultanlar da burada yaşamaya başlarlar.
1550'de
Evet.
Çok güzel, evet.
Hürrem istedi.
Hürrem Sultan istedi.
Evet.
Evet.
Ve buradalar. Ama şöyle bir şey var. Şimdi bakın biz kendi hayatımız gibi düşünüyoruz. Ya işte akşam 5-6 mesai bitti, hanım bekliyor, çoluk çocuk eve gidelim falan.
Hı hı.
Böyle bir anlayış yok. Neden yok? Şu gördüğünüz yerde 39 genç erkek öğrenci yaşıyor. Son sınıf, has odalı diyoruz biz bunlara. Padişah nerede yaşıyor? Şu L şeklindeki binanın köşesindeki şu kubbenin altında yaşıyor.
Evet.
Mesela içeriye girecek olursak bu has odanın içidir bakın.
Hı hı.
Has odanın içindeyiz. Genelde buraya girmek yasak. Burası mühürlü bir oda. Biz genelde Topkapı Sarayı gezilerimizde Hırkayı Saadet Dairesi'ni, yani burayı camın arkasından azıcık görürüz. O da o kalabalık falan varsa pek gözükmez.
Hı hı.
Burası padişahın yatak odasıdır. Şimdi mesela taht deyince ne geliyor aklımıza?
Şimdi özür diliyorum.
Buyurun.
Şu gördüğümüz sanduka Hırkayı Saadet'in içinde bulunduğu sanduka.
Tabii. Peygamber Efendimizin Hırkayı Saadetleri var içerisinde.
Evet. Ve bu sanduka da şu anda